Cümleten selamlar. Keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Umarım, umarım siz ve sevdikleriniz güvendesinizdir. Fenerbahçe galibiyetle kapattı. Güzel bir galibiyet aldı. Göztepe gibi. Hani Göztepe'den de biraz bahsedeceğim. Ligin belki de form durumu açısından en iyi takımı ya da en azından en iyi iki üç takımından bir tanesi. Bütün istatistiklerde de en tepelerde olan takımlardan bir tanesi. İşte gol beklentisi yaratma istatistiğinde mesela ilk üçteler Fenerbahçe Galatasaray'ın arkasından. Hızlı atak gole çevirme konusunda ligin en iyisi, pek çok konuda ligin en iyi bir iki takımından bir tanesi olan Göztepe ile benim açımdan benim, bence en korktuğum e, iki maç arka arkaya geldi Lyon ve Göztepe maçları. Şu dönemde hani ligin şu ana kadarki en zorlu virajından çıkmış gibi hissediyorum. Sezonun şu ana kadarki en zorlu virajından çıkmış gibi hissediyorum. Benim keyfim yerinde. Konuşmak istediğim olumlu olumsuz bazı şeyler var. Göztepe maçı hakkında, biraz Lyon maçı hakkında da e, gelecekle alakalı anlatmak istediğim şeyler var. Fenerbahçe'nin geleceğiyle alakalı. Ve tabii ki konuşmazsam olmaz. Ezeli rakip ebedi mide bulantısı halinde gelen suyun öteki tarafı hakkında da söylemek istediklerim var. Onu videonun sonuna doğru bırakayım. Fenerbahçe hakkında konuşarak başlayalım efendim. Şimdi Göztepe galibiyeti ilk yarısı bittiğinde maçın ben de dahil bütün arkadaşlarım da işte sosyal medya gördüğüm kadarıyla, ki çok bakmamaya çalışıyorum artık ama tamamen kurtulmak mümkün değil. Genel Fenerbahçe taraftarının hali, tavrı, ya bu maç buradan dönmez, Fenerbahçe çok kötü, berbat oynuyoruz. Pek çok maç yorumunda tahmin ediyorum ki işte ilk yarı ile ikinci yarısındaki, işte ikinci yarı arasındaki yüz seksen derece farklılık, işte ilk, ilk devre arasında ne oldu acaba? Sihirli bir değnek mi değdirdiler takıma? İşte ruh, bilmem ne, istek, hırs falan bunlar da açıklanmaya çalışılacak. Fenerbahçe oyuncuların işte kendine gelmesi nasıl oldu? Bunu anlatmaya, hikayeyi anlatmaya çalışanlar olacak illaki. Bu tip şeylerin hikayesi de güzeldir. Ayrı mesele ama yani kulüp inşallah mesela güzel videolar varsa eğer devre arasında Mourinho'nun konuşması bilmem nesi falan alakalı bir iletişim çalışması da yürütmeli ama ben hiçbir zaman konunun işte ruh, hırs, istek, motivasyon, işte hayaletler, bilmem neler, gulyabani, böyle metafizik, yani böyle bir gaz ve motivasyonla olan şeyler değil. Momentum diye bir şey vardır illaki ama olay o kadar kolay değil. Ve hani işte ilk yarısı öyleydi, ikinci yarısı böyleydi falan diye anlatılan maçların çoğu için ben size burada şey derim hep. Skor tabelasının bizim algımızda çok büyük etkisi var. Hani iyi oynarken bile tabela istediğin gibi değilse olanı olduğundan daha kötü görüyorsun. Çok iyi oynamasan bile arka arkaya goller attığında da olduğundan daha iyi görüyorsun. Hepimiz taraftarın getirdiği bir duygusallık var. Ama mesela bu maç özelinde bunu söylemem mümkün değil. Çünkü hakikaten ilk yarısı berbat. Fenerbahçe'nin hiçbir şey yapamadığı, planın hiçbir şekilde işlemediği bir maç var. İkinci yarısında da her şeyin değiştiğini görüyorsun çok kısa sürede. Şimdi bunu açıklarken dediğim gibi şans diyen olacak. Mesela ilk golde Fenerbahçe'nin şansı var mı? Şans yardım etti mi Fenerbahçe'ye? Hani ilk oyuncu, Göztepe'li oyuncu topu tamamen ıskalasa ikinci oyuncu uzaklaştıracak. Tamamen ıskalamıyor. Biraz dokunuyor topa, öteki de biraz dokunuyor. İkisi de topa kesme atıyorlar ki top iki oyuncudan birden sekip En-Nesyri'nin önüne düşüyor. En-Nesyri'nin vuruşu çok güzel, fırsatçılığı çok güzel. Tam bir golcü santrfor vuruşu yaptı orada. Hiç evelemedi gevelemedi. Tamam ama şans o golde yardım etti. O golün hemen işte ikinci yarının başında mükemmel bir anda gelmesi, taraftarın bir anda dönmesi, orada bir momentum denir ya, hani orada hava bizim lehimize döndü mü? Döndü. Eyvallah ama şansla da açıklanamaz bu dönüş. Bence kaç kişi bundan bahsedecek bilmiyorum ama futbolu anlamaya çalışarak izleyen birisi olarak bence kendi kendimi kandırmıyorsam iki devre arasındaki fark olan biten bence çok net. Ve net bir şekilde de elle tutulur bir şekilde de açıklanabilir bir durum var Fenerbahçe açısından. Maç başlamadan önce, bundan önce haftalarca da söylediğim, benzer şeyleri söylediğim üzere üçlü savunmanın önünde Amrabat'la alakalı kafamda şüpheler var. Özellikle Amrabat ve Fred ikilisiyle alakalı kafamda şüpheler var. Bunu hep dile getiriyorum. Bunun sebebi ne? üç stoperle oynadığında orta sahayı sadece iki oyuncuya bırakıyorsun. Bu dizilişte, yani şuraya ekranda vermeye çalışacağım. Amrabat ve Fred'e bıraktığım bir orta saha göbeği var. Arkasında üç tane stoper. Önde de Tadic veya önde de İrfan Can veya önde de Talisca, artık kimi oraya koyacaksan, böyle bir diziliş. Şimdi bu dizilişte ben size defalarca bunu söyledim. Amrabat ve Fred ikilisi bireysel olarak çok iyi oynasalar da, çok formda olsalar da birbiriyle uyumlu değil. Bu dizilişe uygun değiller. Neden uygun değiller? Çok geniş bir alanı sadece Fred'e bırakıyorsun bu dizilişte. Ve maç başlamadan önce de bu endişemi dile getirdim. Amrabat yerine orada eğer ki iki tane oyuncuya bırakacaksan, ki ideali bu değil bu dizilişte. Hele ki Göztepe gibi akıllı, güçlü, orta sahası sağlam ki mesela Göztepe'den bağımsız da açıklayamayız. Ee, Fenerbahçe'nin orta sahasına kalabalık baskı yaparsan, göbeği ele geçirirsen Fenerbahçe'nin sıkıntı yaşayacağını çok güzel analiz etmişler ve bu planda da başladılar. Şimdi Göztepe gibi de bir rakibe karşı üç stoperin önünde Amrabat. Amrabat çok tempolu, git gel koştura koştura oynayan, Fred'e yakın oynayarak Fred'i rahatlatan bir adam değil. Tamam mı? Amrabat'ın da biraz böyle geriye kaçarak oynadığı her zamanki gibi düzende Fred tek başına kalıyor. Fred üç oyuncu arasında kalıyor. E, Amrabat'a ve Fred'e baskı yaptıklarında, orada sayısal olarak üstünlüğü de ele geçirdiklerinde sıkıntı yaşayabileceğimizi tahmin ediyordum maç başlamadan önce. İlk yarıda ne gördük biz? İlk yarının çok uzun bir bölümünde Göztepe'nin tamamen oyuna hakim oldu. Oyun hakimiyetinin yegane sebebinin orta sahaya çok hakim olduğu. Ha burada çok sert oynadılar, hakem sertliğe göz yumdu, kartlar bir türlü çıkmadı falan da var. Ayrı mesele ama bunun dışında biz orta sahada mücadeleyi rakibe verdik. Şimdi bu dizilişte orta sahayı Amrabat ve Fred'le nasıl kurarsın ancak ve ancak transferler belki. Hani Diego Costa ve Skriniar tam olarak oturduğu zaman bu ikilinin iki, bu, bu iki yeni transferin Fenerbahçe defansını biraz daha ileriye çıkartacağını tahmin ediyoruz, değil mi? Fenerbahçe defansı daha ileriye çıkabilirse eğer, oyunu daha ileride sıkıştırabilirsek takım boyunu kısaltarak O zaman belki Fred Amrabat ikilisiyle bu üç stoperin önünde daha rahat oynayabilirsin. Ama Fred Amrabat ikilisini koyuyorsan şu anda işte sene başındaki dizilişe daha yakın bir şekilde Amrabat'ın önünde Fred ve Szymanski oynaman lazım. Amrabat önünde Fred ve Mert Hakan Yandaş oynaman lazım. Yani orada her halükarda tempoyu yükseltecek, mücadele gücünü arttıracak göbekte bir oyuncunun daha olması lazım bu dizilişte. Tamam mı? Yani biz orada o oyuncuyu çıkartıp stoper bir tane daha eklediğimizde takım boyu daha uzuyor, geriye çekiliyor ve Fred ne kadar gittikçe formu artıyor olsa da sıkıntı yaşıyor. Şimdi bununla bağlantılı olarak Oğuz Aydın sıkıntı yaşıyor. Bununla bağlantılı olarak Seba, Seba, Seba dediğimde kızıyor insanlar ama Sebastian Szymanski en iyi maçlarından birini oynadı ki ona özel bir parantez de açmak lazım. Ee, hani kanattaki oyuncular da sıkıntı yaşıyorlar. E Tadic ileride zaten hani göbekte iki santrforun arkasında oynadığında veriminin düştüğünden bahsediyoruz hep. E, orta saha ile arasındaki mesafe arttığında, orta sahaya da mücadele anlamında katkı sağlayamayınca Tadic, e, Tadic en kötü maçlarından birini oynuyor gibi gözüküyor. Ki ligin en değerli adamı, gol katkısı en yüksek olan adamı, asist kralı olan adam, her hücumumuzda beynimiz olan adam çok kötü gözüküyor. Onun kötü gözükmesiyle beraber ileride santrforlarımız etkisiz kalıyor falan falan. Bak zincirleme. Şimdi ilk yarıda bu çok net. Maç başlamadan önce de korktuğum şey bu idi zaten. Maç başladıktan sonra olan biten de çok net. İkinci yarıda hocanın yaptığı hamle de çok net. Dörtlü savunmaya dönüldü. Sebastian Szymanski'yi soldan alıp ortaya koyduk ve işte az önce anlattığım gibi Amrabat'ın önünde Seba, Seba ve Fred'in oynadığı bir düzende biz birden orta sahayı ele geçirdik ve oyunu toparladık. Çok güzel bir baskı. Golle beraber, ilk golle beraber gelen momentum, o momentum, stadyum hep beraber Göztepe'nin üzerine çöken bir Fenerbahçe. on dakikada maçı kopartan bir Fenerbahçe. İlk yarının büyük çoğunluğunda mahkum oynayan Fenerbahçe. İkinci yarının büyük çoğunluğunda e, maça hakim olan Fenerbahçe. Bak bu kadar net. Ha, bunun dışında diyorum ya, Szymanski özel de parantez açmak lazım. Bak bence Seba gittiğinde arkasından çok, gittiğinde bir de anlamayacağız da. Yani ya Fenerbahçe güzel paraya satacak Sebastian Szymanski ya da sözleşmesinin sonuna geldiğinde iyi bir takıma gidecek. Her halükarda gerizekalılar tarafından hani Elif Elmas için yapıldığı gibi mesela. Ulan bu oyuncu oraya gider mi? Kesin bir iş var bu transferde. Bu oyuncu o kadar para etmez falan diye arkasından dedikodusu yapılacak bir adam. Avrupa'da Szymanski gibi adam çok az var. Yani o mevkilerde biz birden fazla mevkide joker gibi kullanabilmeye başladık. E, oyuncu her halükarda en kötü zamanında bile pozisyon bilgisinin, e, oyun bilgisinin, taktik bilgisinin yüksekliğini gösteriyor bize. Farklı farklı mevkilerde verilen görevi en iyi şekilde yaparak, yapmaya çalışarak pek çok yerde faydalanabiliyorsun. Hem defansif hem de e, fiziksel olarak hem de ofansif olarak katkı veriyor sana.
Avrupa'da muhtemelen büyük liglerden birisine transfer yapacak. En büyük takımlara gitmez belki, ayrı konu ama işte ulan o paraya satılır mı? Kesin bir üçkağıt dönüyor falan denecek. Elif Elmas'ta olduğu gibi. Çok değerli bir adam. Biz çöplemeye çok meraklıyız. Ama biraz daha sanki camianın hani işte on numara öyle olmalı, on numara böyle olmalı salaklığından çıkıp Sebastian Szymanski'yi olduğu gibi değerlendirmeye başladığını, merkez orta saha olarak değerlendirmeye başladığını da görüyorum ufak ufak. Bu olumlu. Maçla alakalı olarak En-Nesyri'den bahsetmek lazım. En-Nesyri, yani santrafor oyuncusunun takıma katkısı takımın geri kalanının işlemesiyle birebir orantılıdır. Yani Dzeko takım hiç oynamıyorken bile muazzam bir liderlik örneği gösterdi gene Dzeko bu maçta da. E, oyun kurucu gibi rol alıp bir şeyler yapabiliyor belki ama En-Nesyri tipindeki bir santrafor, genel olarak bir santraforun beslenebiliyor olması lazım. Tek başına kalmıyor olması lazım. En-Nesyri'nin takım rakip sahaya yığıldığı anda ne kadar faydalı olduğunu görüyoruz. Bu bir. İki, En-Nesyri gol sayısında şu anda on ikiyi yakaladı. Attığı iki golde de muazzam. Yani ilk golündeki vuruşu muazzam. İkinci goldeki attığı kafayı Osimhen atmaya kalsa sakat kalır muhtemelen mesela. Tamam mı? Şimdi sene başından beri boklanan ve benim de en kötü zamanında bile ya doğru işler yapıyor, doğru yere koşuyor, doğru şekilde pozisyon alıyor. Bu adam hani golü de atacak illaki. Ligin en çok pozisyon yaratan oyuncularından bir tanesi, pozisyona giren oyuncularından bir tanesi daha şimdiden diye anlatırken bak bugünleri bekliyordum ben. Ve yüz seksen derece dönecek yavaş yavaş omurgasızlar. En-Nesyri yal- yalakalığı yapmaya başlayacaklar. İşte öyleydi de ama sonradan düzeldi falan diye anlatmaya çalışacaklar size. Yalan. Hep iyiydi bu adam. Ufak ufak özgüveni de buluyor. Ee, kaçır, gol kaçıracak. İlla ki kaçıracak. Herkes kaçırıyor. Lewandowski de dünyanın golünü kaçırıyor mesela. Haaland da kaçırıyor. Yani illa ki gene gol kaçıracak ama çok faydalı olmaya devam ediyor. Olumlu bu. Fenerbahçe duran toplardan gol atmaya devam ediyor. Yani e, hangi maçtı kazandık ve çok kötü oynadı Fenerbahçe'den de iki gol, duran top golü birden atmıştık. Gene üç gol attığımız maçlardan iki hafta önce. Mesela o maç sonrası beklediğim insanlar duran top, Fenerbahçe'nin duran top organizasyonlarına bak. Sene başından beri görüyoruz duran top organizasyonları yapılıyor, bir şeyler var, bir gelişme var ama golü bulamadık diyordum ben size. Buna dikkat çeken olacak mı diye bakındım, kimse hani duran toptan gol atamıyor Fenerbahçe diye boklayanlar dönüp daha Fenerbahçe bak duran toptan gol atmaya başladı diye övmüyor. Hala daha da övmüyorlardır tahmin ediyorum. Bu da olumlu. Ee, Jose Mourinho'nun ikinci yarıda yaptığı bu hamle bence çok olumlu. Benim senenin başından beri beklediğim hepsi, hep diyorum ki ilk on biri eleştirmeye prensip olarak karşıyım ben. Yani hocanın kafasında bir şey vardır, bazı mecburiyetler vardır, bazı oyuncuların hafta içi performansıyla alakalı bir şeyler vardır belki. Bir plan, maça özel plan yapılır. Ama bu plan tutmuyorsa, ilk yarıda tutmadığı gibi, hiçbir şekilde tutmadığı gibi. Fenerbahçe'nin ilk yarıda, e, ya ilk yarının sonunda biz galiba dört şut denememiz var. Rakibin sekiz şut denememiz. Yani yarı yarıyaydı girdiğimiz pozisyon şut sayısı falan. İkinci yarıda tam tersine geçti bu olay. Şimdi böyle giden bir durumda ben müdahale edebilmesini beklerim bir hocanın. Özellikle de Jose Mourinho'nun. Maça başlangıç planı hiç tutmadı. Kötü bir analizim var, bu tartışılır.
Nedenini anlamaya çalışmak lazım onun da. Ama ikinci yarıda yaptığı hamleler çok olumlu. Yani Jose Mourinho maçı çevirdi. Umarım işte ilk yarısını çöpe attı da ikinci yarıda şansını kazandı maçı falan yorumları yapılmaz da Jose Mourinho'nun hamleleriyle maçın döndüğünü idrak edebilir herkes. Ama ilk yarıdaki durumu da şöyle sorgulamam lazım. Avrupa kadrosundaki sıkıntı sebebiyle Avrupa'da Lyon maçına beklediğimizden çok daha iyi oynadık Lyon maçı. Beklediğimden çok daha iyi oynadık Lyon maçında, ayrı konu ama Lyon maçına işte Seba'yı sola atarak işte buna benzer bir kadroyla falan çıkmayı Lyon maçı üzerinde anlayabiliyorum. Ama bugün üzerinde ben neden mesela Kostic'le başlanmadı ve Seba sol kanatta, hani oraya oyuncu alışsın diye mi biraz daha, çünkü gene orada oynayacak muhtemelen değil mi? Mecburiyetten dolayı. İşte biraz oyuncunun alış, oyuncuların alışkanlığı artsın diye mi düşünüldü? Bireysel performansla alakalı bir sıkıntım vardı falan bilmiyorum. Anlamaya çalışmak lazım. Çünkü hep söylediğim gibi benim ekran başında gördüğümü, bu kadar futbol cahili bir adam olarak, sadece dışarıdan seyretmeye ve anlamaya çalışan bir adam olarak benim gördüğümü hoca da görüyordur. Mourinho, İsmail Kartal, kim olursa olsun. Hoca benim gördüğümü görüp ikinci yarıda da aynen gördüğüme yönelik olarak değişiklikleri yapıyorsa zaten görüyor net. Neden böyle çıktı? Bunu sorgulamak lazım. Ne bu, nedir bu mecburiyet? Şimdi bunları düşündükçe geleceğe umutla bakıyorum. Neden umutla bakıyorum? Ne alaka diyeceksiniz. Ben hep benim gördüğümü hoca da görüyordur. Demek ki bazı şeyler eldeki malzemeyle alakalı yaşadığı sıkıntıdan dolayı deyip duruyorum. Ya bir nedeni olması lazım değil mi? Bu adam kör değil, futbol cahili değil. Şu transferler, Skriniar ve Diego Carlos takıma tam olarak adapte olduğunda, bu arada Diego Carlos çok az gördük ama canavar gibi değil mi? Gördünüz yani, işte hani güven veren stoper. Gayet, gayet olumlu şeyler hissettim. Ee, bu adamlar tam olarak monte olduktan sonra takıma, bu takıma aidiyetleri de oturduktan sonra, takıma sisteme adapte olduktan sonra takım boyunu kısaltan bir Fenerbahçe'de bu ulan bizim gördüğümüzü hoca da görüyor, neden müdahale edemiyor dediğimiz şeylerin ortadan kalkacağını düşünüyorum. Yani bu, bu hamleleri, eldeki malzemenin iyileşmesini bekliyor bence hoca. Ben gayet olumlu bakıyorum buna. Şimdi burada durup mesela demin En-Nesyri dedim, En-Nesyri'nin attığı gol dedim. En-Nesyri'nin attığı golü Osimhen atamaz dedim. Burada bir suyun öteki tarafından bahsetmek lazım. üç beş gündür de video yapamıyorum. Birikti suyun öteki tarafıyla mevzu, alakalı mevzular. Bakın çok net söyleyebilirim ki uzaktan Türkiye'ye bakan bir adam olarak Türkiye ile alakalı çok seviyorum. Çok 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 yani ülkesini çok seven bir adam olarak Türkiye ile alakalı milyon tane iyi şey var kafamda. Türkiye'yi anlattığım zaman hep iyi şeylerden bahsediyor falan ama Türkiye ile alakalı hicap duyduğum her şeyin hayat bulmuş yansıması haline gelen bir yeni Galatasaray var artık. Yani şu son dönemdeki Galatasaray yönetimlerinden bahsediyorum. Yalan ağzına artık yuva kurmuş. Adaletsizliği, üçkağıtçılığı, alavere dalavereyi kendine tamamen yöntem bellemiş. Ee, sürekli olarak bir, bir, bir işte Ali Cengiz oyunları peşinde olan falan bir Galatasaray ve ya Maç işte galibiyet kutlaması şu tweet'i atıyor abiler. Osimhen'in işte ağlama, ağ, ağlayın, ağlayın, ağlayın falan artık nasıl okunursa işaret yaptığı gol sevinci penaltıdan sonra Osimhenaltı. Bak adamın son on maçta penaltı dışında attığı bir tane gol var. beş gol attıkları maçta attı onda. Tamamen penaltı üzerinden yiyor. on iki golünün beşi yanılmıyorsam penaltı şu anda Osimhen altının. Hayatını offside çizgisinin ötesinde idame ettiriyor. Oraya ikametini aldırttı. Sürekli olarak offside değişiyor abi. Takıma katkısı falan tamamen tartışılır. Osimhen'in o gol sevincini tek bir emoji, ağlayan e, emoji yapmış Galatasaray. Yani ağlayın ağlayın diyor. Bak tek bir emoji ile emoji müessesesi öyle gelişti ki artık. Biz de biliyoruz hiç top oynamadığımızı, biz de biliyoruz hak etmeden kazandığımızı. Bundan hicap duymak, utanmak bir yana tam tersine iyice keyifleniyoruz. Ağlayın ağlayın diyor Galatasaray. Ya bak bunu artık bunu bu kadar böyle bağıra bağıra işte <laughs> hani eski dandik Yeşilçam filmlerindeki kötü karakterlere benzedi Galatasaray. Yani kötü olduğunun farkında, hak etmediği, hırsızlıkla bir şeyleri kazandığının farkında ve bununla övünüyor, gurur duyuyor. Ağlayın ağlayın diyorlar. Ya bu imajının falan açıklaması budur. Maçtan sonra kalkıp da Fenerbahçe maçının hakemine mesaj göndermeleri. Fenerbahçe maçının hakemi bir yana genel olarak hakem camiasıyla alakalı olarak ya bu federasyon gidici, bak işte Galatasaray'la aranızı iyi tutun, İşte bilmem kim geri gelecek falan diye böyle hakem camiasına mesajlar verildiğinden falan bahsediliyor mesela. E medyadaki hali tavrı görüyorsunuz. Toplu halde Mourinho'ya saldırmalar, toplu halde Fenerbahçe ile alakalı algılar. Galatasaray kaybettiği zaman, Galatasaray puan kaybettiğinde topun canı var, girmek istemedi. Galatasaray berbat oynayıp yedinci maçını kazandı. Bak puan kaybını hak ettiği yedinci maçında bir sıfır, bir sıfır, bir sıfır, bir sıfır. Galatasaray övülüyor, Fenerbahçe hep itin götüne sokuluyor. Yani medyadaki bu algı çalışmasının da farkındasınız. Berbat bir ortamda yapı yapı, yapı nedir falan diye sorgulanıyor ya. Bu berbat ortam içerisinde mesela devlet erkanının kalkıp ayaklandığını gördük biz bundan bir iki ay önce. Beşiktaş başkanına bir işte omurgasız, bit yavrusu, Galatasaray tetikçisi bir medya şov. Beşiktaş başkanına hakaretler yağdırıyor, dalga geçiyor. Kalkıp o Beşiktaş başkanının ya şoförü ya koruması ya da şoförü ve koruması bilmiyorum. Hani eşrafından, çevresinden birisi tarafından da saldırıyor ardından. Hani o saldırıyı tasvip ediyor değilim tabii ki ama o saldırının ardından devlet erkanı ayaklandı. Bakanlar falan açıklama yaptı. Bir gazeteciye yapılan işte bu saldırı kabul edilemez falan dediler. Bak şimdi o utanmaz Osimhen, hani diyorum ya Galatasaray'ın genel olarak artık karakteri bu utanmazlık ve ağlayın ağlayın yapıyoruz biz yapacağımızı diyorlar ya. Oyuncuların da özel seçiyorlar herhalde. Hafta içerisinde işte sabıkalı, daha önce bir kapatılmış, üzerinden bazı şeyler beni ilgilendirmez. İnsanların cinsel tercihleri, cinsel yönelimleri demek lazım. Yani ben doğarken bana işte ben form doldurmadım. Erkek olarak doğmak istiyorum, heteroseksüel olmak istiyorum demedim ben.
Kimin ne olduğuna ve nasıl bir hayat yaşadığına karışmamak lazım bence. Keşke kimse gizlemek, gizlemek zorunda kalmasa diyorum hep. Ayrı konu ama. Sabıkalı daha önce kapatılmış, bazı şeylerin gizli gizli yapıldığı iddia edilen mekandan çıkışta muhabirler tarafından görüntüleniyor Osimhen. Bu yüzden sinirleniyor, muhabirin üzerine saldırıyor, yumruk atıyor. Sonrasında işte pişman oluyor, aman diyor rüşvet vereyim bana o görüntüleri geri ver falan. Şimdi bütün bunlar üzeri örtüldü, konuşulmadı. Devlet erkanı aa işte gazeteciye yapılan saldırı kabul edilemez falan diye ayaklanmadı. Ve Osimhen çıktı, gol attı. Gol attıktan sonra utanmadan böyle böyle yaptı bir de. Yani şimdi bu utanmazlık karşısında diyorum ya, ebedi mide bulantısı haline gelmiş durumda bir suyun öteki tarafı var karşımızda. Daha güzel videoda görüşmek üzere efendim. Gene zor bir hafta. Midtjylland deplasmanı Perşembe gecesi, işte Danimarka, Danimarka'da manyak olduğumdan hava durumuna falan baktım. Çok kötü değil Allah'tan hava. yedi sekiz derece falan olacak Perşembe gecesi. Yağış mağış da yok gibi gözüküyor ama her halükarda gece yarısından sonra sabaha karşı Türkiye'ye dönecek ve yani Cuma sabaha karşı Türkiye'ye dönüp pazar akşam maça çıkacak bir Fenerbahçe var. Önümüzdeki haftada Rize maçı var. Ee, hani Galatasaray çok ağlamıştı, hatırlayacaksınız. Perşembe pazar maç oynanır mı falan diye. Fenerbahçe olunca ne biz ağlıyoruz çok doğru şekilde ne de gündeme geliyor bu tip şeyler. Ama e, yani zor bir hafta gene. Yakın bir zamanda gittikçe yaklaşan bir Galatasaray derbisi var. Oraya doğru Galatasaray'ın formu düşerken biz de inşallah transferlerin falan da e, adapte olmasıyla daha iyi bir şekilde çıkacağız. Gittikçe daha önemli bir hale geliyor tabii ki o maç. Ama ben güzel günlerin Fenerbahçe'ye beklediğine inanıyorum. Ha işte ne kadar güzel günler Fenerbahçe'ye beklerse beklesin Galatasaray hak etmediği puanları kazanmaya devam ederse ne beklemek lazım sezonun geri kalanından? Bunu da sizlerin takdirine bırakıyorum. Daha güzel videoda görüşmek üzere. Ee, sağlıcakla kalın.